Nasılsın?
Merhaba, hoş geldin abicim. İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Hoş bulduk. Bize yeni modelin Sky 390'ı tanıtacaksın.
Evet. Bu karavanımızın dışı komple kompozittir. Yanda bir bagaj mevcut. 4 tane denge ayağımız var.
Burada bir depolama alanı var. Bayağı da büyük bir alan.
Dingilimiz Alko'dur. Fren sistemi, kaplin Alko'nun ürünleridir.
4 denge ayağı var.
Ön tarafında yine bir tüplük bagaj mevcut. 220 girişimiz var ön tarafta.
Burada bir 220 girişi var.
Evet, yine bir bagajımız var.
Yine diğer tarafta depolama alanı. Sen geç abi ön tarafa doğru.
Dış duşumuz var.
Dinliyoruz seni biz.
Burada dış duşumuz mevcut. Bu şekilde. Temiz su girişimiz burada. Ranza camlarımız var. Banyoda yine bir açılır cam var.
Burada banyo havalandırma camı. Burada sürgülü cam kullanmışsınız.
Bunlarda sürgülü cam var. Özel isteğe göre pistonlu cam takıyoruz yine.
Harika. Bu herhalde ekonomik olması açısından bunu tercih ettiniz.
Evet. Fiyat açısından bu camlar kullanılıyor.
Bu ön tarafta panoramik bir cam ve üst tarafta da sky window var değil mi abi?
Evet, doğrudur abi.
Evet, müthiş. Orada hatta panoramik cam var. Hadi gel abi içeriye bakalım. ABS kapı var burada.
İç mobilya komple kavak kontra. Hafif olması amaçlı.
Evet abi, seni dinliyoruz.
Dolaplarımız bu şekilde kilitli.
Belki orayı ikiye bölebilirsiniz abi rafla. Şöyle ikiye bölebilirseniz daha çok şey alabilirsiniz.
Evet, ortadan. Evet. Elektrik kontrol panelimiz var. USB girişlerimiz var yataklarda, oturma alanında. 220 girişimiz mevcut.
Şurada yatak başlarında 220 ve USB. Ranza.
Ranzamız var. Su depomuz var 100 litre. Ranzanın altında.
Ranzanın arkasında mı su deposu?
Ranzanın altında 100 litre su deposu mevcut.
Karavanın arkasında, ranzanın altında burada su deposu var.
Burada su göstergemiz var. Kaç litre kaldığına dair.
Dur abi. Oradan da dönelim. Çok döndüm, başım döndü. Burada su gösterge ve elektrik kontrol panellerimiz var.
Kontrol panelimiz mevcut.
Evet.
İki gözlü bir,
Şuraya da güzel bir raf ister böyle. Bir baharatlık rafı çok güzel olur.
tabii güzel durur. İki gözlü bir ocağımız var.
Evet. Burada iki gözlü olacak. Burada bir evyemiz var.
Sıcak soğuk su bataryamız mevcut. Standart.
Şurada bakıyorum şimdi. Mutfak dolapları var abi.
Yine yerde zeminde ambiyans aydınlatmalarımız.
Evet.
Tezgah altlarında.
Burada led aydınlatmalar. Böyle bir U düzen ve yatak oluyor değil mi şimdi burada?
Evet, buranın yatak oluyor. Buranın bir de masası var. Şu an dışarıda masa. Şu şekilde. Buranın iki tane minderi.
Daha sağlam olması için masa alt tarafa yine geliyor. Ağırlık için.
Masa alta iniyor. Süper. Bu 390, bu kaç kilo abi?
Bu 730 kilo ağırlığında aşağı yukarı.
730 kilo. 90 litre buzdolabı.
90 litre 220 buzdolabımız mevcut.
Böyle hoş panoramik camlar var içeride. Güzel.
Burada bir duşumuz var.
Bir de burada duş var.
Duşta lavabomuz, berber bataryası.
Süper abi. Şurada yine bir ek tezgahınız var.
Ek tezgah, doğrama tahtası mevcut.
Evet. Şunların mobilyaların rengi çok güzel olmuş abi.
Bu beyaz ve renk tercih ettik.
İlaçlı ve güzel. Peki o zaman bundan diğer modele geçelim.
Diğer yeni modelimize geçelim.
Diğer modelin de şöyle bir hikayesi var. 280 Little ama onun ismini ben koydum. İsim babası oldum ben onun. Çok da şirin bir karavan. Bunu da şöyle etrafından bir dolanalım abi.
Bu da yine alüminyum kompozit dış kısmı.
Buradan. Hı hı.
Ön tarafında bir bagaj mevcut.
Evet.
220 girişimiz.
Bu depolama alanları güzel abi.
Yine Alko'nun kaplini.
Bunlar
Alko ayaklar.
şaseler size ait değil mi?
Şase, evet, yerli şase.
Evet.
Dingil Alko yine.
Bu küçük karavanda da 4 tane denge ayağı var değil mi?
4 denge ayağı standart.
Evet. O yüzden sallanmıyor. O iyi bir şey abi. Bu küçüklerde genelde bazen koymuyorlar.
Bunda yine dış duş kullandık. Bu şekilde. Temiz su girişi yine burada mevcut.
Duşu da test ettik.
Çalışıyor güzel.
Evet, camlar. Bu da Little 280.
Bir
Yine burada
arkada böyle bir ekran kullandık.
evet. Şurada sinyal.
LED stoplarımız mevcut.
Bu
Pis su gideri.
atık. Pis su atık vanası buradan. Gel abi içine bakalım. Bu iki kişilik bir karavan.
Bu iki kişilik.
Little 280. Karavan dükkanının 280 Little'ı. Böyle burada hemen girişte solda sizi mutfak karşılıyor.
Mutfağı arka tarafa aldık.
Burada geniş bir dolap. Dolabı açabilir misin abi?
Tabii ki. Bu şekilde bir dolap.
Evet, burada bir dolap.
Yine ocağın altını dolap olarak kullanabiliyoruz. Geniş bir dolap.
Evet, burada dolap ve çekmeceler var.
Buzdolabını arka tarafa aldık.
İkili ocak. Hemen karşıda tuvalet var.
Tuvalette yine lavabomuz mevcut. Berber bataryasıyla.
Bu uzayıp kısalabilir bir batarya.
Buraya bir kitaplık gibi bir parça eklendi.
Bu alanı değerlendirmişsiniz. Burada raflar var. Evet.
Burası oturma alanımız. Hem de bu yatak.
Şöyle bir çekeyim. Burada güzel. Şu cam efsane olmuş. Koca bir cam.
İçeriği aydınlatıyor, ferah duruyor.
Yine burada da sürgülü camlar ama isteğe bağlı pistonlu yapıyorsunuz herhalde.
Pistonlu yapabiliyoruz, evet.
Bu iki kişilik bir karavan. Daha çok hafta sonu böyle festivallerde, gezilerde çocuksuz, aslında sevgili karavanı diyebiliriz buna ya.
Küçük aileler için o da olabilir.
<laughs> Burada da şeyler var.
Elektrik.
Anahtarlar var. Priz var. Burada bir tane priz var.
90 litre buzdolabımız standartta.
Standartta 90 litre buzdolabı var. O da güzel.
Yine bunda da doğrama tahtamız var. Buzdolabının hemen yanında.
Evet, küçük ama camlardan dolayı ferah olmuş karavan. Peki abi size nereden ulaşabilirler?
Zaten yeni bir modelimiz. Bize karavan dükkanım Instagram'dan ulaşabilirler.
Instagram'dan karavan dükkanım.
Evet.
Aha. Ankara'dasınız değil mi abi?
Ankara'da Mamak'ta Nata Vega'nın hemen yakınındayız.
Mamak'ta Vega'nın yakınındasınız.
Nata Vega Alışveriş Merkezi'nin çok yakınındayız.
Süper. Instagram'dan karavan dükkanı yazarsanız direkt irtibata geçebilirsiniz.
Bize ulaşabilirsiniz. Evet.
Sipariş süreniz herhalde çok uzun değil bildiğim kadarıyla.
Kısa süre tutuyoruz bu kez.
Evet. Tahmin herhalde 15-20 günde toparlanıyor.
15-20 günde karavan teslim edebiliyoruz.
Evet. Valla arzu edenler, bu iki kişilik karavan çok keyifli, çok güzel görünüyor. Keza diğer 390'lık Sky'da değerlendirilebilir. Peki.
Bu zaten fuar için yeni bir modelimiz.
Evet, daha yeni, daha satışa burada başladı değil mi?
Daha yeni, evet.
İlk görücüye burada çıktı.
İlk buraya çıktı.
Kardeşim hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim abi.
Allah yolunuzu açık etsin.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Dediğiniz gibi Ankara Karavan Dükkanı'ndan ulaşabilirler.
Kanalımdan bize ulaşabilirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
Rica ederim.
Ağzına sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz abi.
Sağ olun.
Teşekkürler.